ve kendilerine başarılar diliyorum. Görüşmelerimizde ikili ilişkilerimizin çeşitli yönlerini değerlendirdik. Türkiye Avrupa Birliği ilişkileriyle birlikte küresel meselelerde fikir teatisinde bulunduk. Ukrayna'daki gelişmeleri ayrıntılı şekilde ele aldık. Sayın Başbakan'a Türkiye'nin Ukrayna ve Rusya arasında yürüttüğü diplomatik çabalar hakkında bilgi verdim. Malumunuz, Perşembe günü de Brüksel'de NATO olağanüstü liderler zirvesi vesilesiyle bir araya geleceğiz. Türkiye olarak Ukrayna'da yaşanan krizin başından bu yana net bir tutum takındık. Her vesileyle sağduyu ve diyalog çağrısı yaptık tansiyonun düşürülmesi ve diplomasiye alan açılması gerektiğine dikkat çektik. Maalesef Ukrayna'daki insani dram artarak devam ediyor. Binlerce sivil hayatını kaybetti. 3 milyonu aşkın insan ülkesini terk eder. Geçen ay Lviv'de mevkidaşlarıyla görüşmeler gerçekleşti ateşkes ve kalıcı barışa giden yolda elimizden gelen desteği sunmaya hazır olduğumuzu bir kere daha vurguladık. Şartların zorluğunun farkındayız. Ancak diplomasiyi tek çıkış yolu olarak gören samimi girişimlerimizi bundan sonra da sürdüreceğiz. Değerli basın mensupları, NATO müttefikimiz Hollanda ile ilişkilerimizi ve bölgesel konulardaki diyaloğumuzu daha da geliştirme hususunda ortak iradeye sahibiz. Dışişleri Bakanlarımızın başkanlık ettiği istişare mekanizması için Vitenburg Konferansı'nın 9. toplantısını Mayıs ayında Türkiye'de icra edeceğiz. Ticaret hacmimiz geçtiğimiz sene %30'a yakın artışla 11 milyar dolara ulaştı. Bu şekilde 2016 yılında belirlediğimiz 10 milyar dolar hedefini aşmış olduk. Şimdi ilk etapta 15 milyar dolar, ardından 20 milyar dolar hedefini birlikte ortaya koyduk. Mevcut istatistikler yakaladığımız ilmenin artarak devam edeceğini gösteriyor. Hollanda 27,5 milyar dolarla Türkiye'nin en çok doğrudan yatırım yapan ülke konumundadır. Hollanda'daki Türkiye kaynaklı yatırımlar da 16 milyar dolar seviyesindedir. Türk müteşebbisler Hollanda'da kurdukları 23 bine yakın şirket vasıtasıyla 6 milyar dolara ulaşan yatırımlarıyla 80 bin kişiye istihdam sağlıyor enerjiden çevreye, altyapıdan teknolojiye, tarım ve gıdadan finansa kadar tüm alanlarda işbirliği imkanlarının artırılması gerektiği konusunda Sayın Başbakan'la hemfikiriz. Yeşil büyüme ve yeşil dönüşümde ortak gündemimizde önceliklidir. İlişkilerimizde önemli bir köprüyü insani boyut oluşturuyor. Hollanda'daki Türk toplumunun kültürel kimliğini de muhafaza ederek refah ve huzur içinde yaşamasına, hayatın her alanına katılım sağlamasına büyük önem veriyoruz. Geçtiğimiz yıl 650 bine yakın Hollandalı dostumuzu Türkiye'de misafir ettik. Hollanda'nın seyahat listesinde Türkiye'nin yeşil kategoriye alınması halinde yeniden salgın öncesi rakamlara ulaşacağımıza hatta aşacağımıza inanıyorum. Son küresel gelişmeler Türkiye'nin Avrupa Birliği üyesi olmasının katma değerini yeniden ve tereddüde mahal bırakmayacak şekilde ortaya koymuştur. Avrupa Birliği'nin kısır çıkar hesaplarına teslim olmadan artık üyelik müzakeresi fasıllarını açmasını Gümrük Birliği'nin güncellenmesi müzakerelerine süratle başlamasını bekliyoruz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bugünkü görüşmelerimizin ülkelerimiz ve dünyamız için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sayın Rutte'ye ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum. Polis. Well, merhaba. Um... First of all, I'd like uh, to thank uh, my host uh, for this extremely warm welcome today in Ankara. And it's a pleasure to be back in Turkey again. Um, we have a long and important bilateral uh, relationship. Our relations go back more than 400 years. And what's more, um, we are key economic partners. Uh, as you mentioned, um, we have seen a growth in bilateral trade from 8 billion to 11 billion. Our aim is to go to 20 billion with an intermediate goal, goal of 15 billion. And the Netherlands is the biggest foreign direct investor uh, in Turkey. Uh, so there is a lot to work on, and uh, 3,000 Dutch companies uh, being active in uh, this country. Um, but of course, uh, today was focusing not only on our bilateral economic relationship, it was focusing on what is happening. In the world, um, because we are working closely together, also at the multilateral level, multilateral level. Of course, we are both members of NATO, uh, and we are both looking forward to the NATO summit, the extraordinary NATO summit coming up on uh, Thursday. I could say here, and I want to say here, that Turkey Türk? together also at Cinque. the multilateral level, not a lateral level. çok taraflı düzeyde de birlikte çalışıyoruz. Elbette ikimiz de NATO üyesiyiz ve NATO zirvesini de e, olağanüstü zirvesini de perşembe günü gerçekleşecek zirveyi de sabırsızlıkla bekliyoruz. Burada şunu söyleyebilirim ve söylemek istiyorum ki Türkiye İttifak için çok büyük bir siyasi ve askeri önemi aizdir ve tabii ki bu ülke aynı zamanda Avrupa Birliği için de önemli bir ortaktır. Yine sizin de söylediğiniz gibi, Ukrayna'daki durumu da uzun uzadıya görüştük ve ikimiz de Rusya'nın işgalini kınıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da söylediği üzere bu bölgesel barış ve istikrara ağır bir darbedir. Ben de bu değerlendirmesine bütünüyle katılıyorum komşusunu işgal ederek Putin, Ukrayna'nın egemenliğini ve toprak bütünlüğünü ihlal etmiştir. Bu da bütünüyle kabul edilmezdir. Ukrayna'da Putin'in emirleriyle gerçekleştirilen şiddet acımasızdır ve kurbanları arasında birçok masum sivil de vardır ki her gün bunun delillerini görüyoruz. Mariupol'a yapılan bombardıman. Ki bunun oradaki sivil nüfusu terörize etmekten başka bir amacı da yoktur. Bunu da her gün müşahede ediyoruz. Ukrayna'daki savaş biz batıdaki ülkeler için nispeten yakın geliyor ama Türkiye'de çok çok daha yakın aslında bunu. Çünkü Karadeniz sınırı olan üç ülkeden bahsediyoruz. Türkiye bu ihtilafta aslında kilit bir rol oynuyor ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu rolü üstlenmiş olmasından büyük memnuniyet <laughs> duyuyor ve size bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda kabine üyelerinize de bu ihtilafın çözümünde gösterdiğiniz diplomatik çabalardan dolayı teşekkür ediyorum. Türkiye aynı zamanda boğazdan gemilerin geçişi konusunda Montreux Sözleşmesi çerçevesinde gerekli yükümlülüklerini de yerine getirmiştir ve bu rol e, sebebiyle de tebrikle teşekkür etmek istiyorum. Zira barış noktası Karadeniz'de olan e, bir yer olan bu gemileri boğazdan geçirmiyorsunuz. Türkiye sorumluluğunu üstleniyor ve ötesine de geçiyor. Sadece Ukrayna'daki savaşla alakalı olarak değil, diğer alanlarla ilgili olarak da örneğin, 2015'te ve 2016'da Suriye krizinde Türkiye, yüksek sayıda mülteci kabul etti. Bu da kısmen Avrupa ve Türkiye, ve Türkiye arasında o dönemde yapılan anlaşmalar temelindeydi bir kısmı. Ve hatta hali hazırda dünyadaki diğer tüm ülkelerden daha fazla müşteri affedersiniz, mülteci barındırıyorsunuz ve bunun için de teşekkürlerimi ifade etmek isterim. NATO zirvesinde gerçekleştireceğimiz e, görüşmelerimi de sabırsızlıkla bekliyorum. Fakat şunu söyleyebilirim ki bu akşamki görüşmelerimiz zaten kuvvetli olan ekonomik ikili ve çok taraflı ilişkilerimizi daha da derinleştirdi. Ve bugünkü konuşmalarımızda yine Ukrayna'ya çok odaklandık. Bu korkunç ihtilafı ve Rusya'nın Ukrayna'daki saldırganlığını müzakere yoluyla sonlandırma çabalarınız için çok teşekkür ediyorum ve bana Göstermiş olduğunuz ev sahipliğiniz dolayısıyla da teşekkür etmek isterim tekrar. Evet şimdi öncelikle misafirlerimize soru hakkını verelim. İki soru Hollanda medyasına, iki soru Türk medyasına. Önce Hollanda'ya. Buyurun. Thank you very much, Mr. President. Um, I have a question for the Dutch Prime Minister. Like Hollanda in Başbakanı'na bir sorum var. Ukrayna'daki savaşta şiddetin arttığını görüyoruz. Ben e, kendisinin bunu durdurmak için neler yapılabileceğini ve Türkiye'nin bu şiddeti durdurmak için neler yapması gerektiğini sormak istiyorum. Türkiye yapabileceği her şeyi zaten yapıyor. Çok kritik bir rol oynuyor. Almanya, Fransa ve ABD dışında hem Putin hem de Vladimir Zelenski ile Ukrayna Cumhurbaşkanı ile teması olan ender ülkelerden ve Türkiye, Rusya'nın Ukrayna'daki saldırılarını alenen kınadı. dolayısıyla iki ülke ile de muhtemel bir rolü var. Ve iki ülkeye açık hattı olan nadir ülkelerden. Bu sebeple de Türkiye'yi bu yolda desteklediğimizi söylemek isterim. Dışişleri Bakanı Sayın Çavuşoğlu meselesinde de hem Ukrayna hem de Rusya ile müzakereleri sürdürüyorlar. Bunun nereye varacağını görmemiz gerek ama onlar çabalıyor, biz de çabalarını destekliyoruz. Ve Ukrayna'dan gelen son emareler gerçekten korkunç. Bombardıman misket bombaları uh, victims, ve bunların uh, Mariupol, Kiev, masum places, mağdurlara yöneltilmesi Ukraine, devam ediyor. Mariupol ve Kiev ve başka and yerlerde de uh, and gelen and görüntüleri Putin, gördük. Bu yüzden this de Rusya'ya yaptırımlarla baskı uygulamaya uh, devam edeceğiz. Uh, aynı zamanda Ukrayna'ya kendisini savunması için silah tedarikiyle de bu baskı uygulamaya devam edeceğiz ve insani ve insani yardım ve ilaç yardımı yapmaya da Ukrayna'ya devam edeceğiz. Aynı zamanda şunu da çok sarı ifade etmeliyiz ki uçuşa yasak bölge veya NATO'nun asker göndermesi bu bizi e, Rusya'yla doğrudan bir ihtilafa sokacaktır. NATO ve Rusya'yı doğrudan e, açık bir ihtilafa sokacaktır. Evet. Dolayısıyla İkinci mümkün zor. değildir. Uh -huh. İkinci. Um, Mitra Nazar, Dutch Public Broadcaster, NOS. Mitra um, Nazar, Hollanda Televizyonu NOS. Yine Sayın Başbakan'a bir soru yöneltmek istiyorum. Um, NATO'ya NATO dedikleri arasında şu anda e, Rusya'ya um, yaptırımlar um, kind of konuşuluyor. How, ne tür much, yaptırımlar um, Türkiye, Türkiye Rusya'ya yaptırım think, uygulamamış um, bir ülke hali hazırda. Sizce Türkiye sanctions? bu And yaptırımlara katılmalı Turkey, mıdır? Ve Türkiye'nin yaptırımlara katılmaması well, uh, uh, için iyi bir sebep var mı? Uh, Türkiye BM yatırımlarını uyguluyor. Tabii ki Türkiye'nin burada özel bir konumu var coğrafi konumu sebebiyle, dünya haritasındaki konumu sebebiyle ve tabii ki Suriye'deki angajmanı sebebiyle de dolayısıyla Türkiye'nin tüm yaptırımları uygulamasını arzularız ama tabii ki Türkiye'nin şu anda Diplomatik rolü ve liderlik rolünü oynamasından da ziyadesiyle memnunuz. Teşekkürler. Evet, tarafı. Esra Nehir Habertürk Televizyonu 24 Mart'ta Brüksel'e önemli bir ziyaret gerçekleştireceksiniz. NATO olağanüstü liderler zirvesi kapsamında ikili görüşmeler yapmanız da bekleniyor. Bu görüşmelerde hangi mesajları ileteceksiniz muhataplarınıza? Ee, özellikle NATO müttefikleri konusunda bazı eleştirileriniz olmuştu. Türkiye ile savunma sanayisinde işbirliğinden uzak durmakla eleştirmiştiniz. Bu noktada e, bu konuda da taleplerinizi dile getirecek misiniz? Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Aslında sorunun cevabını siz de vermiş oldunuz. Yani bunları görüşeceğim NATO üyesi ülkelere tekrar tabii açacağız. Kendilerine bu konuyu ısrarla söyleyeceğiz. Eğer NATO üyesiysek, NATO'da berabersek dayanışmamızı ortaya tam manasıyla koymamız lazım özellikle de savunma sanayine yönelik atılacak adımlarda NATO üyesi ülkeler olarak birbirimizle dayanışma içerisinde olmamız lazım. Zira artık dünya hiçbir savunma sanayinde bir ürününü tek başına yapmıyor. Değişik ülkelerden de gelen desteklerle bunları bütünleştirip ona göre de savunma sanayinde adımını atıyor. Nitekim şu anda Rusya Ukrayna savaşında da bunu gördük. Bundan sonra da kim bilir nerelerde neyi göreceğiz. Libya'da bunu gördük. Azerbaycan'da bunu gördük. Temennimiz odur ki bunların olmadığı bir dünyayı barışın egemen olduğu bir dünyayı hep birlikte kuralım ve NATO'da bu noktada en büyük rolü alan bir oluşum olsun. Teşekkür ediyorum. Ah haber televizyonu Hecalçı efendim sorum size olacak. E, Odessa körfezinden sürüklenen mayınların e, hem Türk karasularını hem gemileri tehdit ettiği yönünde iddialar var. Böyle bir tehdit söz konusu mu? Söz konusuysa tedbir alındı mı? Teşekkür ederim. Tabii bu şu anda konuşuluyor, görüşülüyor ama bununla ilgili olarak birinci derecede milli savunma bakanlığımız her türlü tedbirini alıyor, almakta ve gereği ise bunlarda yapılacaktır, yapılmaktadır. Hiç endişeniz olmasın. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. to